Galaksi Rehberi için bu kez Hayrettin'le beraber dünyanın en güzel şehirlerinden İstanbul'dayız. Eminönü'ndeyiz ve o bir İtalyan turisti, ben de bir İngiliz turisti canlandıracağım. Bakalım bizim vatandaşlarımız turistlere ne kadar yardımcı oluyorlar. Biz de tabii onları biraz zor durumda bırakacağız. Bakalım, ben dünyanın her bir tarafını dolaştım. Bana çok yardımcı oldu yabancılar. Bizim vatandaşlarımız ne yapacaklar? Görelim. Hi.
Ha, Christy, come on.
Thank you, thank you. Hello, hello. How are you?
Kaybolduk.
Ha.
Kaybolduk biz.
Kayboldu.
Nereye gideceksiniz?
Ah, Kadıköy, Kadıköy.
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 Ha, Kadıköy. Nasıl gidiyor?
Buradan bineceksiniz.
Where we go to Kadıköy? Just
Karşı.
Ha.
Alt geçit.
Alt geçit.
Geçitten karşı.
Ne demek? Ne demek?
Alt geçit ne?
Buradan geçitten iniyor, karşıya geçiyor.
Yok.
Anlamıyor.
Eminönü. Nerede Eminönü?
Eminönü.
Eminönü.
Aha, bu köprünün sonu. Bak bu köprü böyle gidiyor ya.
Köprü.
Ha.
Köprü.
Ha.
Bridge, bridge, ha?
Ha, Ha, orası.
Eminönü.
Ha.
And here Eminönü, no Eminönü.
İsim koymuşlar öyle. İsim, isim.
İsim.
He.
İsim Süleyman.
Buranın ismi.
İsim.
Oranın. Ha.
Ora?
Ha.
This way.
Your name
Burası Sirkeci.
Ha, your name Eminönü.
Your name Eminönü.
Senin isim Eminönü.
Eminönü orası işte.
Your name Eminönü.
Your name Emin. Your name Emin.
Emin Önü.
Önü, ha, Emin Önü.
Önü.
Ha.
Your name Emin.
Emin Önü.
Ha.
Your Emin.
Ha. Hello.
Yeah, Christine.
Christine. Ha. Christine.
Ya Hatice name.
Hatice.
Ya.
Yo.
Ya.
Maviş.
Maviş.
Okay.
Mavi.
Maviş.
Maviş. <laughs> No.
<laughs> Onlar bilmez ki, onlar öyle.
We want to go to Beylikdüzü, Maviş.
Taksi.
Taxi?
Numaranı ver, müşteri oldu mu götürürsün. Taksi ticari.
Ha, taxi. Yeah, taxi.
Ha.
I lost my cat. Here, I don't know where.
Ha. Diyor ki kitap nerede satılıyor? Kedi gördünüz mü diyor.
We want to go to Samatya.
Ha, Samatya'ya mı gideceksiniz?
Ha.
Ha, Samatya'ya gel o zaman.
Ha?
Gel buyur.
You go Samatya.
Samatya'ya mı siz gideceksiniz?
Ha, Samatya.
Samatya'ya gelin, ben sizi orada Samatya'ya bindireyim.
Nere?
Ha.
Hangi devlet?
İngiliz, İngiliz. Eat something. Where?
Anlamıyorum ki.
Where eat, eat, eat.
Siz anlamıyor musunuz ha?
No Turkey. Speak English.
Bilmiyorum ki, ben de İngiliz bilmiyorum.
Sarayburnu.
Sarayburnu.
Bakın. Direkt sol. Köprü bitimi sol.
Copy, sol, sol, go sol, direkt sol, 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 sol.
Direkt. Köprü bitimi.
Köprü.
Köprü bitim.
Bitti, bitti, bitti.
Sol taraf karşısı var.
Here.
Ya.
Sarayburnu.
Sarayburnu.
Here.
Ya.
No. Joking.
Ya siz şakacısınız ya. Ben biliyorum sizi. <laughs> Beni tanıdım ben.
Tanıdım seni Hayrettin. Yakacağım.
Hayrettin, evet.